Karımın eğlenmeye gittiği akşamda beni arkadaşımla aldattığını öğrendim. Sonu hazindi. Ben otuz yaşındayım, karım ise yirmi beş yaşında. üç yıldır evliyiz. Toplamda yaklaşık altı yıldır birlikteyiz. Çocuğumuz yok. Hiçbir mal varlığımız da yok. Banka hesabımızdaki para borcumuzu bile karşılamıyor. Ayda yaklaşık otuz beş bin T L kazanıyorum. Kiralık bir evde yaşıyoruz. O ise yaklaşık yirmi bin T L kazanıyor. Ailem için hak ettiği hayatı sağlamak için çok çalışıyorum ve şimdi akıl almaz bir durumla karşı karşıyayım. İş yerindeki arkadaşlarım birbirine çok yakın. Neredeyse üç yıldır birlikte çalıştığım bir iş arkadaşım beni halı sahaya davet etti ve şu sıralar iki yıldır bir bölgesel amatör ligde top koşturuyorum. Karımın her maçıma gelip beni desteklemesi hoşuma gidiyordu. Ama aslında alkol için geldiğinden şüpheleniyordum. Maç gecelerinde ben az içerdim, o ise gevşer ve maçlardan sonra benimle eve dönerdi. Bazen erkekler ve kadınlar maç sonrası farklı mekanlarda geç saatlere kadar takılırdı. Ara sıra evimize dönerdik ya da bir mekana filan giderdik. Karım birkaç hafta önce maçtan sonra bir grup bir arkadaşın evine evden uzakta bir iki ilçe öteye gitmek istedi. Sabah erken işe gitmem gerektiği için özür dileyip gidemeyeceğimizi söyledim. Eve dönerken karım bir arkadaşına mesaj atıp onu oraya götürmesini istedi. Bana gitsem olur mu diye sordu. Ben de hayır, sabah iş var, bu gece seninle olmak istiyorum dedim. Eve varana kadar öfkesi ve alkolle beni sessizce cezalandırdı. Garaja girdiğimde bir araba evin önüne yanaştı. Bu benim arkadaşım Ahmet'ti. Karımın onunla eğlenceye gitme kararı beni çıldırttı. Ahmet'e gitmesini söyledim. Karım benim arabadan inip onun arabasına bindi ve birlikte uzaklaştılar. Şok olmuştum. Ne yapacağımı bilmez halde odamıza çıktım. Yıllar önce ona aldığım, artık kullanılmayan iPad'i şarjda duruyordu. Öfkemle eski de olsa mesajlaşma ve sosyal medya hesaplarına bağlı olduğunu biliyordum. Nerede olduğunu fark ettim ve o gece ayakta kalmaya çalıştım. Sabah üçte uyuyakaldım. O hala dönmemişti. Sabah uyandığımda yataktaydı. Ne zaman geldiğini bilmiyordum. Kalktım, işe hazırlandım ve ilk ve son kez onu uyandırmadan, öpmeden çıktım. Öfkemi hissetmesini istedim. iPad'i çantama koydum. O gün işte bir toplantı ve birkaç görüşmeden sonra iPad'i çıkardım ve bir mesaj uygulamasında bildirim gördüm. Ahmet yazıyordu. Kendini imha eden mesajlar beliriyordu. Uygulamada gerçek zamanlı iletişimlerini gördüm. Demek ki önceki gece bu uygulama aktif değildi. Ahmet ne kadar eğlendiklerini anlatıyordu. Neredeyse çıldıracaktım. Sonra işler daha da kötüleşti. Karımın Ahmet'e kendini eğlenirken bir video göndermesini istediğini gördüm. O da gönderdi ve ben maalesef bunu izledim. Ofisten tuvalete koştum. Kusmuk içinde titriyordum. İşten izin aldım, birkaç saat sakinleşmeye çalıştım. Birine ya da kendime zarar vermekten korkuyordum. Eve döndüğümde o hala yataktaydı. Eşyalarımı bırakıp onu aşağıya çağırdım. Karşısına oturdum ve dün geceyi tamamen anlatmasını istedim. Cinsel detaylar olmadan içki, bilardo ve sohbetten bahsetti. Hepsi buydu. Ahmet'le en son ne zaman konuştun? Dedim. Sabah mesajlaştığını ama önemli bir şey olmadığını söyledi. Bomba soruyu patlattım. Sabahki tüm konuşmanızı izlediğimi bilsen hikayen değişir miydi? Gözyaşları dökülmeye başladı. İlk sözü, beni terk mi ediyorsun?
Oldu. Ahmet'le ve başka bir takım arkadaşıyla ilişkiye girdiğini itiraf etti. Başka erkekler de olabilir. Ama hatırlamıyordu. İlk kez mi diye sorduğumda şok edici bir şekilde başkaları da olduğunu, bir keresinde ben üst katta uyurken evimizde biriyle olduğunu söyledi. Her yerim uyuşmuştu. Çantalarını topladık ve ailesinin yanına gitti. Bu korkunç hikayemi kimseye anlatmamam için yalvardı. Boşanma gününe iki hafta vardı. Ne yapacağımı bilmiyordum. En kötü boşanma deneyimini yaşamak istemiyordum. Ama karımın hayatıma aldığım erkeklerle grup halinde aldattığını ve aylardır birlikte olduklarını öğrenmekten daha kötüsü zor hayal ediliyordu. Şimdi her şeyi alkole bağlıyor, Amatem'e gideceğine yemin ediyor, çift terapisi öneriyor, birleşik bir çözüm istiyor. Belki çok geç ama ben aptal gibi hissediyorum. Aldatma sonrası tüm duyguları yaşıyorum. Nedense suçluluk da dahil. Avukat randevum yarın. Umarım doğru karar veririm. Onun alkolikliğinden ne kadar yıkılmış olursa olsun, bunu çözme isteği ne kadar samimi olursa olsun, onu her konuştuğumuzda iğrenç bir kadın gibi görüyorum. Ona güvenemiyorum. Yaptıkları beni incitiyor. Çok daha iyisini hak ediyorum. Neden kendim mükemmel değilken kötü hissediyorum? Uzlaşma yok, değil mi? Kötü adam ben değilim, değil mi? Herhangi bir tavsiye veya yardım çok makbule geçer. Bunu yazmak ve her şeyi net görmek aptal gibi hissettiriyor. Ama seni şok eden birine karşı duygularını bırakmak zor. Lütfen bana sabır gösterin. Güncelleme bir. Tavsiyeleriniz, ilginiz ve pozitifliğiniz çok kıymetli. Neredeyse bir ay önce yaşadıklarımı paylaştığımdan beri birkaç kibar insan nasıl olduğumu sordu. Maalesef bu durum korkunçtan iğrençe evrildi. Kelimelerim bunu tarif etmeye yetmiyor. Uzun bir güncelleme için özür dilerim. Ama yıkıldığımı ancak böyle gösterebilirim. Önerileriniz üzerine ilk paylaşımımdan sonraki günlerde avukat ve yasal belge hazırlık görüşmeleri ayarladım, seçeneklerimi açık tutmak için. Bilginize, karım bu görüşmelerden habersizdi. Paylaşımdan sonra birkaç gün iletişim kurmadık ama bu sefer evlilik terapistine gitmeyi deneyeceğini ısrarla söyledi. Bu D-Day'den önce aylardır benim baskı yaptığım bir şeydi. Kalbim neyi seçeceğimi biliyordu. Terapist randevusu aldı ama bu bir buçuk hafta sürecekti. Ben o iğrenç iPad'le her hareketini takip ediyordum. Her iletişimini izlemekten kendimi alamıyordum. Facebook, Snapchat, her şeyi kontrol ettim. Bir buçuk hafta boyunca çevrim içi aktivitelerini izledikten sonra başka kanıt bulamadım. Umarım gerçekten pişmanlık duyuyordu. Terapiste gittiğimizde bizi oturttu ve neden burada olduğumuzu sordu. Ona hikayeyi kendi ağzından anlatmasını söyledim. Bazı bilgileri atladı ama çoğu masadaydı. Terapist dinledikten sonra bu ona olan güvenini nasıl etkiledi? Evliliğin hakkında ne hissediyorsun diye sordu. Şaşkınlıkla başımı sallayıp cevap vermek yerine eğer şimdi söylemezsem asla söyleyemem korkusu yaşıyorum. Bu evliliği kurtaramam, bitti. Yeminler bozuldu, inancım kırıldı. Tek seçenek boşanmak, dedim. Midem bulandı. Oysa hıçkıra hıçkıra ağladı. Bu ilişkiden ne kurtulabilir bilmiyorum ama evlilik bitti. Yeminlerime sadıktım. Bunu kabul etmezsem kendime dürüst olmuyorum, dedim. Bu bana biraz rahatlama verdi. Terapist onu sakinleştirdi ve neden böyle hissettiğimi, kararımın mantıklı olduğunu açıkladı. Bence bu ziyaret daha iyi olamazdı. Önce bizi bireysel olarak görmek istedi. Yardım edip edemeyeceğini anlamak için. Şunu net söyleyeyim, artık uzlaşma konuşmak bile istemiyorum. Ama bireysel terapi bana şu an yardımcı olabilir. Devam etmeden önce, eğer dostane olmazsa iğrenç derecede tatsız ve maddi olarak benim için yıkıcı olabilecek bir yasal sürece gireceğimi biliyordum. Çünkü kusursuz boşanma devletinde ben kazanan tarafım.
Yasal süreci yazdım ama tamamlanana kadar paylaşmayacağım. Artık çevrim içi paylaşmak güvenli değil. Asıl mesele artık kibar olmalıyım. Yaklaşık bir buçuk hafta ileriye saralım. İkimiz de bireysel terapi aldık. O ailesine evliliğimizi yeminlerin bozulması yüzünden bitirdiğimizi ama ikimizin de iyileştiğini söyledi. Ben ise onun sosyal medyasını, ailesinin yanındayken iğrenç alışkanlıklarına devam edip etmediğini kontrol etmeye devam ettim. Birçoğunuz bunun onun suçu olmadığını söyledi ama ben yine de bakardım. Geçen perşembe gecesi daha önce kontrol etmediğim bir yeri App Store'u fark ettim. iCloud uygulama indirme geçmişine baktım ve yaklaşık iki hafta önce gizli bir mesajlaşma uygulaması indirdiğini gördüm. Midem alt üst oldu, benden iletişimlerini saklamaya çalıştığını anladım. Üstelik iPad'ini bana güvenimi geri kazanmam için tutmamı söylemişti. Sanırım iCloud bağlantılı herhangi bir cihazın uygulama geçmişine erişebileceğini bilmiyordu. Uygulamadaki iletişimleri anlamam gerekiyordu. O anlarda kontrolümü kaybettim. Uygulamayı iPad'ine indirdim, en sık kullandığı giriş bilgilerini denedim ve bingo, gerçek ortaya çıktı. İlk terapi görüşmemizden sonra Ahmet'le bu uygulamada mesajlaşmıştı ve ben işteyken buluşup ilişkiye girmişlerdi. Hafta içi gece üçte ağladım. Banyodaki her reçeteli ilacı topladım. Odama bir avuç öldürücü ilaçla döndüm, yatakta oturup ağladım, son vermek istiyordum. Annemi aradım, cevap yok. Babam, cevap yok. Kız kardeşim cevap verdi. Hıçkırarak bulduklarımı anlattım. Çıldırdığımı fark etti. Gece yarısı olmasına rağmen beni telefonda tuttu. Sakinleşene kadar, yaklaşık bir saat. Hapları bildiğini bilmiyordu ama yine uyuştum. Banyoya dönüp hapları bir kaba doldurdum. Telefonu kapattıktan sonra ellerimi yıkayıp birkaç saat uyumaya çalıştım ama uyuyamadık. Birkaç saat sonra işe gitmem gerektiğini fark ettim. O evde, o anda duramazdım. iPad'i ve hap şişesini çantama koydum. Giyindim. Ofise varır, varmaz en güvendiğim iş arkadaşıma ikisini de verdim. Masasında saklamasını ve asla geri vermemesini söyledim. Soru sormadı. Çıkarken omzuma vurdu. Anlıyordu. İstediğimi yaptım. Karımın beni aldattığına ve yalan söylediğine dair kesin kanıtı buldum. Günlerce ne yapacağımı düşündüm. Onu ailesine, arkadaşlarına, tanıdıklara ifşa etmek, gerçek yüzünü dünyaya duyurmak istedim. Ama yapamadım. Boşanma sürecini başlatmıştım. Hala onun iğrenç ve pahalı olabileceği bir zaman vardı. Günler geçti. Mesajlar, aramalar, bana ulaşma girişimleri cevapsız kaldı. Sonunda beni ziyarete geldi. Neredeyse çıldıracaktım. Buluşmada kasten belirsiz ve kayıtsız kaldım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Ona bir şans verdim ve doğrudan sordum. Öfkelenip bana garip davrandığım için bağırmaya başladı. Ahmet'le o geceden beri konuştun mu? Dedim. Hayır, onu her yerden engelledim dedi. Emin misin? Diye üsteledim. Onun iğrenç olduğunu, beni asla incitmeyeceğini iddia etti. Bomba soruyu patlattım. Peki ya bu uygulama, telefonumda senin onunla konuşmalarını, günlük programıma göre planlarınızı, fotoğraflarınızı gösteren kayıtlar ne olacak? Yere yığıldı. Ağlayıp yalvardı. Tonum nötrdü. Bunu kimseye söylemeyeceğim. Boşanma konusunda benimle tartışmayacaksın. Karşılığında zorunda olmasam da adil olacağım. Boşanma kağıtları sana ulaşacak. Hiçbir şey yapma. Yoksa insanlar neden bu kadar mantıksız olduğumu bilmek zorunda kalır. Seçim senin. İki gün sonra kağıtlar ona ulaştı. O günden beri yakın ailem dışında kimseye anlatmadım ama telefonumu bul özelliği her gece Ahmet'in evinde olduğunu gösteriyor. Ailesi onun her gece Amatem'e gittiğini sanıyor ama toplantılar sırasındaki konum, ekran görüntüleri aksini söylüyor.
iCloud şifresini neden değiştirmedi? Neden hala kanıt topluyorum? Bilmiyorum ama yapıyorum. Bu yasal sürecin bekleyişi beni endişelendiriyor. Ailesi onun iyi olduğunu sanırken o beni mahkemede zorlayabilir. Gerçekten çok uzak. Bu adaletsizlik beni en çok acıtan şey. Her gece ailesinin yanında her şey yolundaymış gibi davranıyor. Sonra Ahmet'le yatmak için kaçıyor ve gece gizlice eve dönüyor. Ben her gün boş, lanetli bir eve dönüyorum. Her anlamda gerçek yalnızlığı yaşıyorum. Artık kendime zarar vermeyi düşünmüyorum. Ama bunlar karanlık günler. Saatten saate, günden güne, bu işkenceden sağ çıkana kadar, maddi durumum bozulmadan, onu geride bırakana kadar yaşıyorum. Sonraki adımlarım konusunda emin değilim. Sadece o zamana kadar hayatta kalmaya çalışıyorum. Okuduğunuz, önemsediğiniz, rehberlik, bilgi ve cesaret verdiğiniz için teşekkürler. Tamamen izole hissettiğimde tek çıkış yolum sizdiniz. Sizi tanımıyor olabilirim. Ama karımdan daha çok size güveniyorum. Kesinlikle. Teşekkür ederim. İkinci güncelleme. Bu benim üçüncü ve umarım son paylaşımım. Buradan aldığım harika destek ve tavsiyeler sayesinde en karanlık günlerimi atlattım. Boşanmam nihayet sonuçlandıktan sonra yorum yapmaktan çekindim. altı ay ve bir günlük mantıksız derecede uzun bir sakinleşme sürecinden sonra eski karımın avukat tutup tutmayacağını bilmeden bitti. Tamamen sessiz kaldıktan sonra hayatımda ilerleyebileceğimi hissediyorum. O gün sonrası yaptığım iki iğrenç paylaşım ne kadar çirkin ve saçma olsa da birçok kişi onları takip etti ve geri kalan sakinleşme sürecinin de aynı derecede korkunç olacağını fark etmeliydim. Son paylaşımımdan bu yana neler olduğunu güncellemek istedim. Son paylaşımım o gündenden altı hafta sonraydı. O paylaşımda belirtmemiştim ama ilçe mahkemesine boşanma kağıtlarımı vermiştim. Birçok harika insan bana iPad'i ona geri vermemi ve onunla paylaşılan cihazlar, giriş bilgileri ve hesaplarla bağlarımı koparmamı, böylece ne yaptığını, nerede olduğunu, kiminle olduğunu saplantı haline getirmememi önerdi. Yeterince şey biliyordum, çıkmak hedefimdi. Boşanma yaklaşımım uzun vadede duygusal zarar vermiş olabilir ama cüzdanıma uzun vadeli etkisi daha az oldu. Her ne kadar acı verici derecede yavaş olsa da. Onunla bir daha asla güvenemeyeceğimi kabul ettikten sonra ondan kurtulmam gerekiyordu. Çocuğumuz yoktu ama yaşadığım yerde kusursuz boşanma geçerliydi ve ben daha çok kazanıyordum. Ona evliliğimizin yarısı boyunca ayda yedi bin beş yüz T L nafaka vermek istemiyordum. Asla. Öfkelenip bunu düşündüm ve bu evliliği hızlıca ve tamamen bitirmeyi planladım. Geriye dönüp baktığımda boşanma, pazarlık tekniklerimden pişmanım ama işe yaradı. Bence ahlakım zarar görmüş olabilir. Bu bir görüş meselesi. Benim açımdan suç ve hesap verebilirlik konusunda o bana benim ona yaptıklarımdan çok daha fazla güvensizlik, keder ve acı verdi. Son paylaşımım civarında boşanma evraklarını mahkemeye verdim. Ama onaylarını bekliyordum. Bunu ailesiyle yaşayan karımdan gizledim, onu eve geri almadım. Onunla birkaç görüşme ayarladım. İlişkimizi kurtarmak istediğimi ikna etmeye çalıştım. Tamamen yalandı. Ama tüm konuşmalarımda evliliğimizin bittiğini, yeminlerin ihlal edildiğini, yeniden başlamak istiyorsak bu evliliği karşılıklı olarak bitirip yeniden flörtleşip daha iyi bir ilişki kurmamız gerektiğini açıkça belirttim. Bunu yazarken midem bulanıyor, buna nasıl inandı bilmiyorum. Onun için süreci mümkün olduğunca kolay ve hoş hale getireceğimi, hızlandıracağımı ve kamuoyundan uzak tutacağımı söyledim ki bu aşamayı geçip birlikte bir sonrakine odaklanabilelim. Ona evrakları bir ortak arkadaş aracılığıyla teslim ettim. Evimde imza değişimi ve sohbet için üçüncü bir kişi vardı. Gerekli belgeleri imzaladı, evraklarını zarflara koydu, muhtemelen içeriğine bakmadı bile. Yasal prosedürleri hiç incelemediğinden eminim, ona nafakasız mükemmel bir senaryo sundum. En büyük mesele nafaka vermekten kaçınmaktı.
Banka hesabımızdakileri bölmenin ötesinde ilk birkaç ay kendi başıma düşünmeye ihtiyacım var kartını oynadım. Onu görmek zor olsa da ayda iki kez yemek ya da halka açık etkinlikler için buluştuk. Küçük sohbetler yaptım. İlgileniyormuş gibi göründüm. Bana zarar vermeye çalıştığımı söyleyemezdi çünkü buluşmalarımız hep halka açıktı, görünüşü korudum. Onu manipüle ettim. Olanları gerçekten işlediğimi ve affetmeye çalıştığımı uzlaşabilelim diye düşündürdüm. Asla böyle bir niyetim yoktu. Onu finansal hesaplardan çıkarmak için yardımını aldım. Kira sözleşmesinden attım. Tüm eşyalarını evden depoya taşıttım. Ondan sonra ona eşyalarını çıkarmanın evi benim için daha az lanetli hale getireceğini iyileşirken diye yalan söyledim. Onu uysal ve işbirlikçi tutarak ayrılık işlerini kolaylaştırdım. O bunları bizim için iyi sandı. Bu teknik altı ayın dördünü geçmemi sağladı. Ayın başında kaldığı bir aile üyesi bana mesaj atıp hala bir şeyler çözüp çözmediğimizi sordu. Bu aile üyesi Ahmet'i ve gerçeği biliyordu ama ben uzlaşma numaramı sürdürmek için evet, neden? Dedim. Bana bir fotoğraf geldi. Karım ve Ahmet başka bir ilçede yemek yiyorlardı. Bir sonraki mesaj, bu şu an oluyor. Görünüşe göre bir aile üyesi iş çıkışı içki içerken onları görmüştü. Duygularıma yenilip patladım. Hemen karıma mesaj atıp aramasını söyledim. Amatem toplantısında olduğunu, bittikten sonra arayabileceğini söyledi. Karşı saldırıya geçtim. Restoranlarda Amatem toplantıları yapıldığını bilmiyordum. Ahmet şimdi sponsorun mu? Bu dikkatini çekti, hemen aradı ve beni takip ettiğim için bağırdı. Cevabım burada izin verilmeyen küfürler içeriyordu. Ona hakaretler yağdırdım. Bir daha asla konuşmak istemediğimi söyledim. Böylece boşanmanın son iki ayında Ahmet'le çıkmaya başladı. Önce gizli, sonra aleni. İkisini de tüm sosyal medyadan engelledim. Bilgiler ortak arkadaşlardan geldi. Sorular artmaya başladı. Daha fazla kişi ne olduğunu sormak için bana ulaştı. Karım onlarla daha fazla durum güncellemesi ve fotoğraf paylaşıyordu. İsteğe bağlı olarak değer verdiğim ve kurtarmak istediğim dostluklara elimden geldiğince bilgi verdim. Desteğe ihtiyacım vardı. Sadece gerçeği söyledim. Gerçek işe yaradı. İkimizi de tanıyanların onun bana yaptıklarının korkunç olduğunu söylemesi destekleyiciydi. Bu onay boşanmanın maddi bölüşümünden daha önemliydi. Sonunda dertleşecek insanlarım oldu. Hem de nasıl dertleştim. Konuştuğum neredeyse herkes önce onunla iletişime geçmişti bu adamı teşhis etmek için. O kadar çok fotoğraf paylaşmıştı ki bana gelen tüm takip aramalarının ortak noktası onun olayları çok hafife almasıydı. Sanırım aldatmayı kabul etti ama ben onun atladığı şeyleri açıklamak zorunda kaldım. Tanıdıklarımızın çoğu ve en yakın akrabalarının çoğu şok oldu. Beni desteklemeyi seçtiler ve hala öyleler. Onlara boşanma kesinleşene kadar tartışmamalarını bile söyledim. Fotoğraflar birlikte daha fazla zaman geçirdikçe cesurlaştı, ilişkileri giderek alenileşiyordu. Telefonum daha çok çaldı. İnsanlardan onların gelişmelerini bana söylememelerini rica etmek zorunda kaldım. Çünkü bu hala duygusal olarak canımı yakıyordu. Sevgililer Günü boşanmadan birkaç gün önceydi. Aşk günüyle birlikte üç kişiden üç ekran görüntüsü geldi. Aynı sosyal medya paylaşımı. İki domuz kucaklaşmış, romantik bir mesaj ve Tanrı'nın ona böyle harika bir erkek arkadaş vermesi ne kadar inanılmaz, daha mutlu olamazdım. Kapı kapanır, Tanrı pencere açar yazan bir fotoğraf. Uzak akrabalar ve eski arkadaşlarından gelen şaşkın emojiler komikti. Birlikte olmaları umurumda değil ama kayıp hala beni rahatsız ediyor. Bu kadının ne kadar aptal, iğrenç ve soğukkanlı olduğunu, bu canavarı bunca zaman göremediğim için kendimden tiksiniyor ve pişmanlık duyuyorum. Ahmet iğrenç bir insan. Ona saygı ya da enerji harcamaya değmez, onunla kalarak karma onu cezalandırır. Artık tanımadığım eski karım bu ilerlememi kolaylaştırıyor. Sonunda o gün geldi. Geçen hafta mahkeme boşanma tarihini belirledi.
Bana hiçbir evrak gönderilmedi. Yani ilk anlaşmalarda yazılanlara itiraz edemezdi. Birlikte numara yaptığımız anlaşmalara. Tüm haklarımı korudum, nafaka yok, ona hiçbir şey borçlu değilim, avukat yok, mahkeme yok, onlarla bir daha uğraşmak yok. O gün telefonundan numarasını engelledim. Ertesi gün en iyi yedi arkadaşım, altısı ortak arkadaşımızdı. Bana bir boşanma partisi verdi. Snapchat'te gece boyunca her şeyi paylaştılar. Partiyi belgelemek buna değdi. Eski karım hepsini sosyal medyadan engelledi, bazılarına hakaret dolu mesajlar attı. Onun sadıcı bile boşanma partime katıldı ve onu bir daha asla görmek istemiyor. Son iç mücadelem. Birinin içgörüsüne ihtiyacım olabilir. Dijital izlerini aradığım en karanlık günlerimde onun bu süreçte memleketinden bir adamla yattığını keşfettim. Bu adam eski sevgilisi, karısı ve çocuğuyla yaşıyor. Karısına söyleyip söylememe konusunda mücadele ediyorum. Henüz bir şey söylemediğim için utanıyorum. Ama bir aileyi mahvetme suçluluğu tarif edemeyeceğim kadar büyük. Ona nasıl söylerim, kendimi nasıl tanıtırım, yoksa bunu kendime mi saklamalıyım? Bu iğrenç düşünce beni hasta ediyor, korkutuyor. Bazen rüyalarıma giriyor. Herhangi bir tavsiye çok makbule geçer. Güncelleme üç. Herkese yeniden merhaba. Olayların ikinci yıl dönümü on yedi gün sonra. Geçmiş yazılarımı okuduğumda, dürüstçe söyleyeyim, bu kadar ilerleyebileceğimi hiç hayal etmemiştim. Eski karımın yaptığı korkunç şeyler yüzünden kaygı, melankoli ve yüklerle dolu bir zamandan geçtim. Ama rahatlama noktasına geldim. Birçoğunuz merhametli insanlar benden güncelleme istedi. Şunu söyleyeyim, dikkatli sorun, bu boşanma hakkında son güncellemem olacak. Yeni katılanlar için aşağıdaki yazıyı okuyun, hızınıza yetişirsiniz. Şok olmak, iğrenmek ya da inanılmaz demek isterseniz önce önceki paylaşımıma bakın. Tabii ki son güncellemem üzerinden epey zaman geçti ama insanlık dışı bazı önemli olaylar yaşadım. Boşanma. Şubat iki bin on dokuzda kesinleşti. Ondan kaçmaya çalıştım. Bugünlerde bu daha zor. Onunla konuşmadım ama engellemediğim uzak bir akrabanın paylaşımından ya da ortak bir tanıdığın Snapchat'inde yanlışlıkla bir şey görüyordum. Gerçek dostlarım bu güncellemeleri benden gizli tutmaya çalıştı. Ama bazı haberler saklanamayacak kadar büyüktü. Mayıs iki bin on dokuzda ilk bomba patladı. En yakın dostlarımdan biri arayıp eski karımın bir farklı bir şehirden adamla yeniden evleneceğini söyledi. Evet, gerçekten. Arkadaşımın kocası eski karımı Facebook'ta engellememişti. Ben de büyük habere kadar olanların ekran görüntülerini aldım. Tüm bunlar Mart ve Temmuz iki bin on dokuz arasında oldu. Ama adam boşanmadan kısa süre sonra onu terk etmiş gibi görünüyor. Ne olduğunu, nasıl olduğunu bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum aslında. Şaşırtıcı değil, Nisan'dan itibaren Facebook durum güncellemelerinde her şey bir nedenle olur ve aşka dair gizli işaretler paylaşıyordu. Birine acıdım. Temmuz'da duvarda basit bir fotoğraf ve başlık. Daha önce adını duymadığımız bu tuhaf adamla adliyede el ele, parmaklarında yüzükler, evlilik cüzdanı ellerinde. Yeni soyadını gururla almış, bu harika adamla hayatımı geçirmek için sabırsızlanıyorum. Çok şanslıyım, buralardan gidiyoruz gibi bir şey yazmış. Şaşkınlıkla duraksadım. İlk paylaşımımdan bugüne bu yolculuk inanılmaz görünebilir. Ama yemin ederim gerçekleri yazıyorum. Bir sonraki birkaç cümle bazı okuyucuları kaybedebilir. Buraya kadar okuduysanız bana güvenmenizi umuyorum. Önceden uyarmak istedim.
Durumun inanılmaz merakına dayanamadım. Sevdiğim bir kuzenine ulaştım. Onayladı. Yeni kocası, aylarca telefon, mesaj yoluyla tanıştığı biriymiş. Birbirlerine hızla ve derinlemesine aşık olmuşlar. Adam telefonda evlenme teklif etmiş, o da kabul etmiş. Bekleyememişler. Teklifinden bir hafta sonra ailesini haberdar edip düğüne davet etmeye çalışmış. Ama bizim memleketten iki saat uzakta, rastgele bir yerde evlenmişler. Neden bilmiyorum. Adam cumartesi düğünü için oraya uçmuş, o gün ilk kez yüz yüze görüşmüşler, şimdi karı koca. Kuzen şunu ekledi. Aileden kimse bu adliye düğününe katılmamış. Plan yapacak vakit mi yoktu, yoksa saygısızlık mı, bilmiyorum. Tören basitmiş. Bu onu çıldırtmış olmalı. Pazar günü eşyalarını bir kamyona yüklemiş, pazartesi doğuya yola çıkmışlar. Birçok kişiden duyduktan sonra hikayenin ve zamanlamanın doğru olduğuna inandım. O an inanılmaz geliyordu. Zavallı adam keşke bilseydi. Umarım aptallıktan değil, bilmediğinden yapmıştır. Bu arada ikisini de unutmaya çalıştım. Uzak bir yere taşındıklarını bilmek teselli verdi. Bir daha karşıma çıkmayacaktı. iki bin on dokuz yazı bitti. Sonbaharın ortasında başka bir bomba. Instagram'da gezinirken bir video. Eski karım babasının önünde bir tabakla, babası elleriyle gözlerini kapamış. Ne olduğunu anlamadan önce tabağın üstünde mavi şekerli bir kurabiye gördüm. Eski karım geri sayıyor. üç. Erkek. Babası gözlerini açıyor. Çılgın bir cinsiyet açıklama videosu. Neden bunu görebiliyorum? Annesi yakın zamanda halka açık bir Instagram hesabı açmış, kocasının heyecanını paylaşmış. Instagram algoritması tanıyabileceğim birinden bu videoyu önerdi. Çıldırdım. Birkaç gün ve gece korkunçtu. Nefret, acı, hayal kırıklığı ve biraz kıskançlık hissettim. Baba olmak istiyordum. Eğer bu olaylar önceki zaman çizgimizde olmasaydı bir çocuğumuz olabilirdi. O benim çocuğum olabilirdi. otuz iki yaşındayım. Şimdiye kadar baba olacağımı sanıyordum. Ama ne bir ilişki ne de çocuk yolunda değilim. Yetişkin bir adam olarak sevdiğim ve keyif aldığım biriyle bu hayali gerçekleştirmek için zamanım olduğunu biliyorum. Hayatımı şimdiye kadar hayal ettiğimle kıyaslıyorum. Ama bu durumda yakında baba olacaklardan daha iyi bir konumda olduğumu söyleyebilirim. Bebeğin hemen doğmasını bekliyorum. Arkadaşlarım arasında şanslıyım ki bu konuda bir şey duymadım. Bilmemenin alternatiften daha iyi olduğunu biliyorum ama bazen merak ediyorum. İyi haber. Onu ve çöplük hayatını düşündüğüm günler azalıyor. Bunu bir gelişme sayıyorum. Bazı günler kötü, pandemiyle evde kalma emirleri artıyor, umutsuzluk günleri getiriyor. Şanslıyım ki bağımsız bir mühendis olarak evden bilgisayarımla çalışıyorum. Ama bazı günler yalnızım. Elimden geldiğince yürüyorum, spor salonunu özlüyorum, ailemi mümkün olduğunca ziyaret ediyorum. Sadece bir Zoom toplantısı ya da telefon görüşmesi olmadan bir arkadaşım olsun diye. Bunun yaygın bir sorun olduğunu biliyorum. Hepimizin hayatını etkiliyor. Başkaları da bunu yaşıyor. Bazen umutsuz hissediyorum. O gün sonrası ilk günlerim aklıma geliyor. Asla hayatta kalamayacağımı sanıyordum. Ama kaldım. Bu korkunç anı da atlatacağım. Gerekirse bir gün, bir an bir an. Zaman yavaş görünse de ilerliyor. Güncellememi okuduğunuz için teşekkür ederim. Olayları yakalamış oldunuz. Yorum yapanlara, mesaj atanlara, bu hayat olayında bana destek olanlara en derin teşekkürlerimle. Şüphesiz bu kolektif güç beni kurtardı, cesaretlendirdi ve mutsuzluktan kaçtıktan sonra bana mutluluk için başka bir şans verdi. İki yıl daha hayatta kalmak ve başarı için teşekkürler.
Dördüncü ve son güncelleme. O günden bu yana üç yıl geçti. Son paylaşımımdan beri bir yıldan fazla. Geçen yıl kendime odaklanabildiğim ilk yıldı. Eski karımın durumu bilinmez. Çünkü tüm ailesi benimle iletişimi kesti. Onunla ya da ailesiyle ilgili istenmeyen bilgileri paylaşabilecek ortak arkadaşlarımı bile susturdum ve engelledim. Geçmişte öğrendim ki onlarla ilgili her şeyi akışımdan çıkarmak, geçmişte kaybolmadan geleceğime odaklanmam için en iyi şansım. Onun ailesi olmadan olmak zor. Çünkü o iğrenç şeyi yapana kadar onlar benim ailemdi. Bazılarını öz kardeş gibi severdim. Bu ilişkilerin kaybını kabul etmek zor ve adaletsizdi. Ama gerekliydi. Bu yöntemin işe yaradığını biliyorum. Çünkü onu düşünmeden geçen günler, onu düşündüğüm günlerden fazla. Artık onu düşündüğümde üzüntü ya da acı değil, Tanrı'ya şükür o iğrenç kadından kurtuldum diyorum. Geçen yıl pandemi sırasında kariyerim kökten değişti. Kendi teknik destek ve bilişim sistem tasarımı danışmanlık firmamı kurdum. Bir inanç sınamasıydı ama hemen meyvesini verdi. Hızla birkaç iyi aldım. İlçemdeki iki devlet kurumu dahil. Çok iş yaptım. Her iki sözleşmede on iki ay uzatıldı. Hız kesmiyorum. Kendi işimde olmak, sadece kendime bağlı olarak böyle bir karar alma esnekliği bana enerji verdi. Müşterilerim için yaptığım iş benim gururum, öz değer hissim her şeyi değiştirdi. Geçmişi farklı görüyorum. Gelecek için endişelenmiyorum. İşim sağlam, finansal durumum her zamankinden iyi. Geçmiş hatıralar zihnimden büyük ölçüde silindi. Bedenim bu olaylar başladığından beri en sağlıklı halinde kendimi bir erkek olarak seviyorum. Tek sorunum, insanlara, özellikle romantik anlamda kadınlara olan genel güvensizliğim. İşimi kolayca bıraktım çünkü başkalarına güvenmiyordum. Kendi işimi kurmak bana mantıklı geldi. Çalışmayı yalnız yapabiliyorum ve hep öyle yapıyorum. Romantik olarak biriyle olma isteğim azaldı. Yalnız olmakta sorun yok. Sınırlı çevrim içi flört deneyimimde şunu fark ettim. Çoğunlukla kırık insanlar var. üç dört randevudan sonra bunu anladım. Profillerinde yazdıkları gibi ciddi bir şey istemeyen, her erkeğin tam ilgisini isteyen ihmal edilmiş kadınlarla inanılmaz hayal kırıklığı yaratan deneyimler yaşadım. Bir yıl önceki randevularımın hiçbiri inandırıcı gelmedi. Sadece benimle konuşuyorlardı. Onların oyunlarını onaylıyormuş gibi hissettim. Bir ömür boyu yeterince yaşadım. Kadınlara saygısızlık etmek ya da kendi yoluma gittim demek değil bu. Yakınlık ve bağ kurmayı özlüyorum. Hayatımı biriyle paylaşmak istiyorum. Ama bu hislerim yalnız kalmamak için herhangi birini içeri alacağım anlamına gelmiyor. Beklemeye razıyım. İşlerimi yapayım. Hayatımı başarıya yönlendireyim. Gözlerim, kulaklarım ve kalbim bir gün yeniden sevebileceğim fikrine açık kalsın. Kendi kendime iğrenç konuşmalarım var. Bunu gerektiğinden fazla düşünüyorum. Kendime otuz dört yaşında olduğumu, şimdiye kadar bir eşim ve çocuklarım olması gerektiğini, arkadaşlarım gibi mortgage ödeyen, seyahat eden, çocuklarını seven ve en iyi hayatlarını yaşayan biri gibi mutlu olmam gerektiğini hatırlatıyorum. Bankada param var. Bu hayatı daha iyi hissettiriyor mu? Açıkça geliştirmem gerek ama zihinsel bir kronolojiye sıkı sıkıya bağlı kalmanın ihtiyaçlarımı karşılamadığını biliyorum. Şimdilik hayatıma minnettarım. Eski karımla bambaşka bir hayat yaşamıyor olduğum için inanılmaz şanslıyım. Kendimi önceliğim tutarsam, günlerimi en iyi şekilde değerlendirirsem, ne olursa olsun geriye dönüp kendimle gurur duyacağımı ve bu korkunç eli en iyi şekilde oynadığımı hissedeceğimi umuyorum. Zamanınız, rehberliğiniz, desteğiniz ve bilgeliğiniz için çok teşekkürler. Siz olmadan hayatta kalamazdım. Okuduğunuz için teşekkürler. Eğer henüz abone olmadıysanız lütfen olun ve çevrenizde yaşanan daha şok edici gerçek hayat hikayelerinden haberdar olmak için bildirim zilini tıklayın.